Merhaba değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Hafta sonu sizlerle birlikteyiz. Bugün sizlerle ons altın için aslında faydalı bir çalışmayı yapmak isteyeceğim. Ama tabii bu sefer dolar endeksi ile ilgili özel bir çalışma yaptım. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum ve aslında aynı zamanda sizlerin de görmesini istiyorum. Çünkü grafiklerin içerisinde saklanmış bazı e, teknik oluşumlar söz konusu. Eğer ki bu teknik oluşumların farkına varırsanız e, bir nebze olsun panik ve stresinizi e, azaltabilirsiniz. O yüzden e, birazdan sizlerle inceleyeceğimiz çalışmayı lütfen e, sakin bir şekilde, sessiz bir ortamda bir dinleyin. Sonrasında sizlerin görüşünü merak ediyorum. Çünkü e, bizler için önemli bunlar. O yüzden şöyle bir hemen bir başlayalım. Aslında daha öncesinde videoları düzenli olarak izleyen arkadaşlarımız bileceklerdir ki biz yaklaşık olarak doksan altılı seviyelerde dolaşırken dolar endeksinde orada tespit etmiş olduğumuz bir simetrik üçgenimiz vardı. Bakın bu oluşum ile birlikte dikkat edilmesi gerektiğini ve sonrasında yavaş yavaş fiyatların yükselebilme ihtimalini sizlerle sürekli konuştuk dolar endeksi ile alakalı ve fiyatlar yüz on dört dolara kadar yükseldi. Kademe kademe bakın burada bu kırmızı görmüş olduğunuz çizgiler aşağıdaki simetrik üçgenimizin derinliği ve bakın o kadar güzel çalışıyor ki fiyat tam da yüz on dört dolardan itibaren geri çekilmesini bize gösteriyor. Şimdi bugün sizlere iki tane önemli bir e, husustan bahsedeceğim. E, bunu saymıyorum. Bakın bu hatta üçüncüye giriyor. Bunun dışında fiyatın tamam burada yüz on dört dolardan döndüğünü e, görüyorsunuz. Temelinde ise geçmişinde meydana gelen simetrik üçgenle birlikte bakın buralara kadar yükseliyor. Sonrasında fiyatlarda kademeli bir şekilde geri çekilmeler söz konusu. Şimdi sizlere göstermek istediğim asıl konu ise şunu bir gizleyelim. Şöyle temiz bir sayfada çalışalım. Daha net bir şekilde lütfen görün. Aynı zamanda şimdi şunu da unutmayın. Dolar endeksinin değer kaybetmesi altın yatırımcıları için gerçek anlamda çok güzel bir durum arkadaşlar. Şimdi onu da zaten ayrıca ons altını grafik üzerine ekleyerek genel bir incelemesini videonun ilerleyen dakikalarında yaparız. Ama şimdi sizin görmenizi istediğim konu, bakın bizim burada bir tane tepemiz var. Dikkat edin. Bu tepeden itibaren lütfen şöyle bir görün. Fiyatlarda yavaş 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 gerileme ve sonrasında bir toparlanma söz konusu. Değil mi? Net bir şekilde bunu görüyoruz. Herkesin anlaması için basit bir şekilde anlatıyorum. Sonrasında bakın şöyle bir çizim yaptığımızda bizim burada yirmi bir Nisan'da bu derinliğimizin kırıldığını görüyoruz değil mi? yüz birli seviyelerden itibaren. Ve yüz birli seviyelerden itibaren bir tepe yüz dörde kadar, sonrasında küçük bir teyit almak için bakın geri geliyor. Bizim bu referans çizgimize çarpıyor. Yani yüz birli seviyesine çarpıyor ve burada meydana gelen yükseliş ile birlikte fiyatlar başlıyor yükselmeye. Şimdi bakın lütfen şöyle yapalım. Biz şöyle bir şey yaptığımızda buranın bize bakalım ne kadar fayda sağlıyor. Onu önce bir görelim. Derinliğini hesaba kattığımızda kademeli bir şekilde yükselişlerin olabilme ihtimali söz konusu değil mi? Şimdi biz bu kırılımı alıp buraya götürdüğümüzde, tam yüz birli seviyeye götürdüğümüzde tepe seviyesinin, bakın lütfen dikkat edin, şöyle yatayda ulaşabileceği maksimum seviyeyi bir tespit edelim. Dikkat ederseniz fiyat tam da o tepe seviyesinden itibaren geri döndüğünü ve net bir şekilde görüyoruz. Ve bununla birlikte bu geri dönüşler bakın sert bir şekilde seyrini sürdürüyor. Şimdi burada tekniğin sınırlarını zorladığınızda, yani ilk etapta çıplak gözle görülmeyebilir, dikkatli bir şekilde tespit ettiğinizde gayet kolay bir şekilde görüyorsunuz zaten. Asıl burada problem, bakın bu birinci kısımdı. Şimdi ikinci kısma odaklanın. Buna benzer bir örnek içerisinde yer alıyor. Burada biraz beklemek istiyorum. Bir grafiği bir inceleyin, çıplak gözle bir görün istiyorum. Sonrasında zaten ben çizimi sizlerin yerine yapmayı düşünüyorum. Şimdi e, aynı zamanda sizlerle konuşurken de şöyle ben yavaş yavaş başlamak istiyorum. Biraz önceki yapmış olduğumuz çalışmaya benzer bir çalışma. Bakın burada bir dibimiz var. Öncekinde tepemiz vardı. Şimdi bu dipten lütfen dikkat edin. Şöyle bir çalışma yaptığımızda çizimle birlikte bakın net bir şekilde şöyle bir tepe görüyoruz ve bu tepenin yüz yedi seviyesi olduğunu görüyoruz ve sonrasında bakın burada bir kanca söz konusu, sonra bir teyide gidiyor.
Teyidi aldıktan sonra fiyatlarda bakın kademeli bir şekilde geri çekilme yaşanıyor. Aslında buradaki benzerliğin tam tersi. Burada tepeden gelip tekrar referansa çarpıyordu. Burada ise kırılımdan sonra, dipten sonra tekrar referansa çarpıyor ve sonrasında fiyatlarda geri çekilme net bir şekilde görüyor. O zaman burada yapmış olduğumuz derinlik çalışmasını aynı şekilde burada yaptığımız zaman şöyle bir şey yapalım. Fiyatların şöyle bir e, üç aşağı beş yukarı alt değerlerini tespit edelim. Görmüş olduğunuz gibi doksan dokuzlu seviyelere kadar fiyatlarda bir geri çekilme söz konusu olabilir. Şimdi bunu bir kenara not aldık. Tamam, burada hemfikiriz. Bu hacim e, kayıplarından kaynaklı dip seviyesinin doksan dokuz dolar olduğunu biliyoruz. Ama bunu tek bu şekilde inceleyerek e, tespit edilmesi yanlış. Tabii bunun yanına günlük grafiklerde bakın şöyle yapalım. Lütfen dikkatli bir şekilde inceleyin. elli, yüz, iki yüz günlük ortalamaları ekliyorum. Şunları kaldırıyorum. Bunu öğrendiniz zaten mantığını. Ve şimdi bizim için önemli bir takım değerler var. elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük hareketli ortalamalar. Burada yeşil olan elli günlük, siyah olan yüz günlük, dipte ise iki yüz günlük hareketli ortalamamız var. Fiyatın, dikkat edin, iki yüz günlük ortalamanın altında olduğunu görüyoruz değil mi? Net bir şekilde. Şimdi yukarıda ise asıl önemli kısım elli günlük hareketli ortalama, yüz günlük hareketli ortalamayı aşağı yönde kırıyor. Bu neyin işareti? İlerleyen dönemlerde kademeli olarak geri çekilmelerin devam edeceğini. Asıl problemin ise iki yüz günlük hareketli ortalamaya doğru yol alması. Eğer ki yukarıda olduğu gibi iki yüz günlük hareketli ortalamayı elli günlük hareketli ortalama eğer aşağı yönde keser ise işte o zaman daha sert bir şekilde dolar endeksinde zayıflama söz konusu olabilir. Bu da altın yatırımcıları için inanılmaz derecede güzel haberlerin başlayacağının sinyalini veriyor aslında. Peki bunun bir örneğini geçmişte görebilir miyiz, inceleyebilir miyiz? Bir bakalım. Şimdi ben sizler için şöyle biraz geriye gidiyorum. Şunu kaldıralım. Bakın burada aynı anda görebilecek miyiz? Bir incelemeye çalışalım. Heh. Şimdi bu şu anki güncel halimiz. Ben sizin şu alana odaklanmanızı istiyorum. Bakın buraya.
Şimdi burada yeşil olan elli günlük hareketli ortalama ilk etapta yüz günlük hareketli ortalamayı kırıyor ve sonrasında şurada ise lütfen dikkat edin, iki yüz günlük hareketli ortalamayı aşağı yönde kırıyor. Ve iki yüz günlük hareketli ortalama aşağı yönde kırıldıktan sonra bakın hacim kayıplarını net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Yani bu demek oluyor ki bizim ilerleyen dönemlerde bu doksan dokuz dolar, yüz dolara yakın bir dolar endeksiyle karşı karşıya kalma ihtimalimiz yüksek. Bu da ons altını yukarı yönde yavaş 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 bu şekilde e, hareketinin başlayacağını sinyalini veriyor. Bu altın yatırımcıları için inanılmaz altın niteliğinde bir bilgi aslında. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi bu sol taraftaki alanda lütfen e, odaklanmaya devam edin. Ben şöyle bir şey istiyorum. E, bir ons altını şöyle bir grafiğe e, getirdim. Burada bakın elli günlük şuradaki kesişmeden sonra elli günlük ortalama iki yüz günlük ortalamayı aşağı yönde kesiyor. E, dolar endeksi değer kaybediyor. Buranın tam kesiştiği yere şöyle dikeyde bir çizgi çekmek istiyorum. Lütfen görün. Ve sonrasında bakın ons bazında inanılmaz derecede bir artışın olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde lütfen dikkat edin. Bu alanda şuralarda bir yerde eğer ki kesişim olur ise ons altın için yeniden yukarı yönde bir hareket ile karşı karşıya kalabiliriz değerli dostlar. Umarım anlatabilmişimdir aklımdakilerini. Sizlerin de e, görüşünü merak ediyorum. Bu e, inceleme sonrasında gerçek anlamda ufak bir hareketlilik olabilir mi? Bakın bu hemen olacak diye de düşünmeyin. E, hemen olmasa sıkıntı. Kademeli bir şekilde bu şekilde ilerlersek ons altının daha sağlam bir şekilde e, yükselme ihtimali var değerli dostlar. Evet, genel bir inceleme yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.